Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Fortnite videosuna hoş geldiniz. Burada baştan gördüğünüz gibi e, Map Rekortmeni Aspect'le beraber e, protesti yapacağız. Aspect bildiğiniz gibi yeni map'te on sekiz yirmi bir yaptı. Daha demin e, videonun başına gördüğünüz videoyu izlediniz. Şimdi tekrar bakın bizim önümüze rekoru yap yapabilecek mi? E, Aspect kanka kendine güveniyor musun?
Yani.
Yani Aspect e, biz gelmeden bayağı çalıştı. Bu video güzel like gelirse eğer e, protest videoları devam edecektir. Aspect kanka hiç uzatmadan sen şey şey yapmaya şey yapmaya şey yapmaya şey yap. Ve yanında Elma abi var. Elma hoş geldin.
Evet evet hoş bulduk. Karpuz yiyorduk. Evet. <laughs>
Karpuz koydum koynuma. Ey, engel çıktı. Evet Aspect başladı arkadaşlar. Şimdi böyle gidiyoruz. Video kayıtlı mı? Kayıtlı, tamam.
Evet. Sanki Aspect'in az önce pingi çıktı değil mi?
Yok normalde. Aspect sen kaç mixsin?
altmış.
Ha.
Uy, ışık hadi. Oğlum bu ne lan? Hıza bak.
<laughs> Arkadaşlar şey bak e, hani Aspect'in on sekiz yirmi bir yaptığı videoda bakınca öyle editleri aslında hiç gözükmüyor bildiğin. Şimdi burada da bakalım böyle hızlı yaptı ama bakalım güzel bir skor yapabilecek mi? Aspect gidiyordu. Aspect. Buralarda ben böyle sanki değişik şey yapıyor ha. Evet, burayı diye geçti. Şimdi doksan atmaya başlayacak. doksanlara yine bizim normal klasik taktikten. Arkadaşlar burayı edit map'ini yapacak. Aim map'ini yapacak. Sonra da ee, şeye geçecek. V S'ye geçeceğiz. Ha, bir tane takıldı burada.
Aspect gidiyordu. Aspect koşuyordu. Aspect. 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 Tamam, burayı da zaten burası da kolaydı. Birinci botu vurdu. Hop, ikinci botu vurdu. Hop. Üçüncü botu vurdu ve ay. on sekiz on beş. Elman abi. Elman abi karpuz yiyor. Lan o dans yapma, o dans yapma.
<chuckles> Evet, iyi oldu.
<laughs> O şey. on sekiz on beş yaptı abi.
Evet, izliyordum zaten ne olur gördüm.
<laughs> on sekiz on beş yaptı Aspect. Aspect iyi yaptın lan, helal olsun.
Bir dakika, bundan önce kaç yaş mı yapmıştın?
Hangisinde?
Isınmalarda.
Bunda da şey yaptım.
Isınmada falan işte.
E, edit ayarımı yaptım. Niye görünüyor?
Ha.
Tam genelde kaç yapıyorsun sen?
Aa bak bir daha yeniden doğu çek, yeniden doğu.
Genelde on sekiz on üstüne geçiyorum. Ha.
Yeniden doğu çek.
Hıı.
Şimdi arkadaşlar aim map'ine geçiş yapıyoruz hemen arkadaşlar. Al işte. Aspect, ha tamam. Şimdi arkadaşlar Aspect aim map'ine geçti ve botları yavaş yavaş vuracak. bir, iki, ha dörtte üç, beşte üç, altıda üç, yedide üç pardon. Ha yedide altı, sekizde altı tamam. Bir tane kaçırdı, diğer hepsini vurdu.
O ne lan, yenilenmiş. <chuckles> Ben şimdi görüyorum.
Elman abi. Sana da günaydın.
<chuckles> Girmediğim için şimdi görüyorum.
Arkadaşlar Erman abiyle protest yapalım mı? Erman abi.
Eğer bu video otuz bin like gelirse <chuckles>
<laughs> Otur. Bak bu değer bin iki yüz like gelirse Erman abi protest yapacağım. Tamam mı Erman abi?
Ama rezil yaparım ya.
Bin, bak bin iki yüz like abi, bin iki yüz like gelmesi.
Tamam ama benim kanala abone olsunlar.
Evet arkadaşlar Erman abinin on K olmasına beş kaç kaç abone kaldı abi? altı yüz üç yüz abone.
üç yüz abone kaldı. üç yüz.
Benim on K abone olmama altı yüz abone kaldı arkadaşlar. Beni de on K yapalım. Bu videoyu izleyen herkes abone olsa zaten beni çok mutlu edersiniz. Hani izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Bak, ben üzülüyorum.
Evet.
Videolarım on K izleniyor ama hani izleyenler abone olmuyor. Bir de hani aa dur şu tüyü de vursun. Bu turtle yerine arkadaşlar zor yaptık. Önceden bildiğiniz gibi turtle yapıyorduk ama botlar bozuktu. Samet abiyle ee, işte düzelttik bunları. Botlar artık daha zor. Evet, turtle'a başlayacak.
Üstü havalandırma boşluğu. Ha, yandan da vurdu. Hiç hasar almadan geçti. Tamam. Şimdi arkadaşlar Aspect A M P'nin de çok temiz geçti. Şimdi V S'ye geçiyoruz. Aspect hemen geçelim V S'ye kanka. V S'de beni tokatlayacaksın. Bunu biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi V S'ye giriş yaptık ve Aspect karşımda. Aspect beni alacağını düşünmüyor musun?
Düşünmüyorum.
Tamam, güzel. Ee, burada arkadaşlar Aspect'in de kanalı var. Aspect'in kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında linki var. Hadi uzatmadan V S'ye geçelim kanka. Let's go. Lan. Dedem dedem dedem. Lan ne yapıyorsun? Oh. Hey boy.
Al işte.
Ay öldüm öldüm öldüm. <laughs> Niye vuramadın lan?
Kanka şarjda vuramıyorum ki.
Ayka. Alışık değil misin?
Hayır.
Oh.
Yok aga vallahi oynayamıyorum ben bu şarjla.
Ha. Ben artık V S'leri şans patlatmaya başladım. Lan boksuna <laughs> girdim kendi kendime.
<chuckles>
Lan. What? Hop. Oğlum çok drop yiyorum. Hayır.
Oo, ilk defa vurdum. Çok mutluyum.
<laughs>
Lan.
Kardeşim. Aha. Crack.
Aga ben bunu otuz vuruyorum.
<laughs> G G boy.
Kanka sıkıyor. <chuckles>
Sıkıyor sıkıyor, sen sıkamıyorsun. bir sıfır kaç? üçte bitsin kanka.
Okey.
O. Arkadaşlar daha çok böyle protest videoları istiyorsanız da video like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Instagram şu an sekiz yüz kırk takipçi falan. Bir oh! Oh hayır.
Ay yanlış.
<laughs> Gel aşağı. Gelirsin. Veya ben mi geleyim?
Bekle bekle. Geliyorum. Mini basıyorum. Geldim.
Gel aşkım tamam. Lan. Nasıl vurmadım?
Bilmem.
Vurmuş olmam lazım lan.
Ben bu pump'la bırakmayı bilmiyorum ki ya. üç saniye sonra sıkıyor bıraktığımda.
Oğlum tutacaksın. Bırakacaksın, neyini şey yapamıyorsun.
İşte kanka sonradan sıkıyor. Onu ayarlayamıyorum. Bak Free Fire atıyordum bununla.
Öldüm. Oha. Lan.
<laughs>
Yamulttun.
Şu an maksimum ay şey en fazla vurduğum damage buydu.
Aga. Kanka biraz az yamultsaydım be. Buralar senin what?
<laughs>
Öldüm.
Oha çok iyi oynuyorum lan. Bununla.
<laughs> Oha çok iyi ne lan?
<laughs>
Ya bak ya. Aa. Öldüm. Eğer ben alırsam dünyanın en pro oyuncusuyum ben.
Yo, ölmedim. O zaman öldür.
Vay be. Uuu. Malarka. Öldüm. Oğlum ne oluyor lan? Oha. Oha. Çok drop yiyorum. What?
Ne? Ne?
Havada mı kaldım?
Şey oldu oğlum.
Çok drop yiyorum. Bak.
Ah Beyto abi, Beyto abi. Edit yapar.
Oy! Dünyanın en pro oyuncusuyum çek.
<laughs>
Yapma abi. Ne?
Koy Beyto. Lan aga. Yalnız fena da oynamıyormuşum ha.
Kim, ben mi? Tabi lan.
Evet.
Videodan önce arkadaşlar kamera arkasına eline verin falan dermişim.
<laughs>
Aspect'i yeniyoruz. Öyle artık. Fight bitsin ya Rabbim. Ne olursun.
Kesinlikle sarı yapmadım.
Hadi lan. O, onu kapatmasaydım var ya çok güzel. Aa! Hayır hayır.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Hayır.
Ya ciddi misin? Kazma yedik. Ben de sana kazma atacağım.
Tamam. <laughs> Lan!
Lan hayır. <laughs> Abi ciddi misin ya? Dırı dırı. İzle şimdi.
Kon atacağım zannettim, bir durdum böyle ben.
Aç hadi, aç hadi, aç hadi. Oğlum bak oradan zıplayacağım, vuracağım, tamam mı? Tam oraya gidiyorsun, <laughs> zemin koyuyorsun.
Oradan da açıp vuruyorum da bun, bununla olmuyor işte o taktik.
Evet. Lan hayır senin bu ne?
Ben de vuruyorum ama.
Oğlum bu sen.
Hayır Beyto, hayır Beyto.
Yes!
Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so.
Aga. Aga.
Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Neyse aga güzel yani güzel V S'ydi. beş üç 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 iki yendik. Yok üç bir aslında o, <laughs> o elde şeydi. Ee, arkadaşlar Aspect yine bu pump'la iyi oynamadığı için şey. <laughs> Hiç öyle takılıyorum kanka, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Beyto?
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmişsinizdir. Ben de size aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir dahakilerde görüşmek üzere. Aspect sen de görüşmek üzere kanka. Ee, daha hadi görüşürüz, bay bay. Şöyle kafana vurayım da. Hop. Ve bir tane daha kazma. Hadi bakayım. Hadi görüşürüz, bay bay.
Ayıp değil mi ayıp?